Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hande Erçel ve arkadaşlarının tekne gezintisinden ilk fotoğrafları paylaşıyorum. Arkadaşlarıyla birlikte tatil yapan Hande Erçel bu görüntüleri sosyal medyasından paylaştı. Tabii ben de hemen sizleri iletmek istedim. Hande Erçel'in teknede olan bu muhteşem fotoğrafları birer birer gelmeye devam ediyor. Tabii ki tüm yeniliklerden anında sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Şimdilik Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın.